Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar PUBG Mobile'e devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün ne mi oynuyoruz arkadaşlar? Bugün arena oynuyoruz arkadaşlar. Haritada arena oynayacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Sizden bir ricam var. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şunu şöyle yapalım. Bildirimleri açmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi oyunumuza geçelim o zaman arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Oo, 66 seviye biliyor musunuz arkadaşlar? Kırmızıya bakın, 66 seviye. Bir de bana bakın, 9 seviye. Evet, ben yeni başlamadım. Oynuyordum da. Neyse. Neyse arkadaşlar. Hemen kapıyor. Evet arkadaşlar. AKM ile geziyorum lan. AKM'yi bırak. Scar alalım arkadaşlar şuradan. Scar. Var mı Scar? Şu Scar'ı alalım. Şuradan bir de arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu anda şöyle bir gidiyoruz. Arkadaşlar. Şuradan burası olmaz arkadaşlar. Şurada. Hadi lan. Öldük. Arkadaşlar kötü oynuyorsam da beni yorumlardan işlemeyin lütfen. Oynuyor olmayabilirim arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar ben oynuyordum da arkadaşlar. Şey, nasıl desem. Neyse. Şöyle şunu alalım arkadaşlar. Şöyle şunu sıkalım. Ha, abi. Neyse. Abi ben iki tane şey almışım ya. K98 al. Arkadaşlar K98 alayım. Tamam. Diyebilirim şimdi. Tamam. Hadi lan. Öldük. Arkadaşlar bu arada like atmıyorsanız da canınız sağ olsun. Hadi be.
Şöyle arkadaşlar şuradan gideceğim, kaytaracağım arkadaşlar. Şöyle şuradan. Amerikalı birisi var. Şeyde arkadaşlar. Oyunda. Oyunun sesini vereyim bu arada. Tamam. Al sana. Tamam. Burası çok yüksek bu arada bence. Şuradan bir bomba sallayayım. Ya abim. Ya arkadaşlar. Delireceğim ya.
Is in the lead.
Kimse yokmuş. Hadi be ya abi. Bir atacak ben ölüyorum. Arkadaşlar bu arada ben yeni böyle çanta çıkarttım. Nasıl? Ya bir gidin ya. Bir rahat bırakın beni.
Killing spree for the red team.
Ana! Nereden geldi ta? Ben de arkadan avlamayı seviyorum ya. Arkadan avlama çok güzel arkadaşlar. Ya abi buraya çıktığım zaman ölüyorum. Şu çok güzel oynuyor ya. Helal olsun. Böyle kıyafeti miyafeti yok. Ama güzel oynuyor, helal olsun. Kesin annesi diyorum. Böyle bir büyüğü oynuyordur. Kendisi oynamıyordur. Baksanıza şeyine. Mezarcı belki oynuyordur.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Hadi lan. Öldük be. Olsun. Şuradan arkadaşlar. Şurada arkadaşlar bir şeyler çıkıyor. Yok. Vallahi yok.
Hadi be, öldük arkadaşlar. Hadi çevirebiliriz, hadi aslanlarım.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Hadi aslanlarım, çeviririz. Arkadaşlar 30'a 34 35. Hadi 35 yapın aslanlarım. Hadi mavi. Mavi mavi. Alayım 49'u. Hadi. Hadi lütfen bak, yenileceğiz abi, yenileceğiz ya. Vallahi yenileceğiz. Bu saatten sonra kazanmamız imkansız. Bir de ben onu ölmedim. 35. Hadi be. Aa, bir tane daha vururlarsa gittik. Ölmeyin aslanlarım. Ölmeyin, ölmeyin, ölmeyin bak. Ya öldüler ya. Abi oradan 35'te belki çevirebilirdik ama arkadaşlar geç kaldık ya. Neyse olsun. Ama şu çok... Oh. İki kişi bizi yenmişler lan. Bu kadar mısınız be? Neyse arkadaşlar. Bu arada iki el oynayacağız arkadaşlar arenada. Bakalım nasıl olacak. PUBG Mobile'ye devam etmemi istiyorsunuz arkadaşlar. Şey yapın. Like atın. Hatta sonra canınız sağ olsun. Evet. Arkadaşlar ben kaskı çıkardığım zaman size göstermiş miydim? Herhalde kaskı göstermedim size. Yani arkadaşlar ben kask da çıkarttım. Harika bir şekilde. Evet. Şu anda arkadaşlar geliyoruz. Hemen benim 416'ya ve Kar 98'ine sarılacağım arkadaşlar. Abi niye böyle oluyor? AKM'yi alıyoruz oyuna girdiğimiz zaman ya arkadaşlar.
Team match, let's go.
Delirtiyor bu beni oyuna AKM'ye girdiğimiz zaman. Bakın mesela oyuna başladınız arkadaşlar. AKM ile başlıyor. Abi ya gıcık ya. Başka bir şeyle başla. Hep AKM ile mi başlayacak? Çıkar.
First point for the red team.
Tamam. Hadi. Sonra bir saat araba almaya çalışıyor. Sonra bu takımı yendiriyor.
Vurdum. Vurdum vallahi vurdum. Hadi. Şurada şurada şuradalar arkadaşlar, şuradalar. Şuradalar, ben şimdi onların aklını uyuyacağım aklına. Bak şimdi onlar orada beni bekliyor ya arkadaşlar. Ben hemen şuradan geleceğim. Hemen buranın arkasına geçeceğim. Ve yoklar. Evet, gitmişler. Sonra şuraya şunu çıkıp alacağım. Şurada ateş edeceğim. Şuradan ateş edeceğim. Evet. Hadi be oğlum. Ya. Neyse olsun. Sağlık olsun. Aa, dışarıya atmışım. Uhu, ne vurdum be? Hadi be. Ya arkadaşlar ne ya? Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar hemen videoyu bitireceğim. Yemek yemeye gideceğim. Sofrada herkes var. Tek ben yokum. Arkadaşlar dünkü video demiştim ki eğer 20 yok yok demiştim aynen. O zamanla belki göstereceğim. Neydi? Aha.
The blue team is in the lead.
Hadi lan.
No mercy!
Şöyle arkadaşlar. Yandan yandan sıkıdım sıkıdım gidiyorum.
Reloading!
Ya adama öldürecektim arkadaşlar ama kıyamadım adama, boş verin. Şimdi ağzına sıçtım polis. Adamda hile var. Arkadaşlar şunun da hile var. Arkadaşlar ben yanıma geldi, o benim de yanıma doğru yaklaştı arkadaşlar. Gördünüz herhalde. Video geri sarıp bakın arkadaşlar. Adam üzerime doğru geldi arkadaşlar.
Killing spree for the red team.
Sonra aynı başladığı yerde durdu. Nasıl bir şey bu ya?
No mercy!
Şu bir tane daha işte göstereceğim o adamları.
Bakın şimdi arkadaşlar. Bu arada 30'a 30 gidiyoruz berabere. 31. 31 deyince arkadaşlar aklınıza kötü bir şey gelmesin.
Enemy down.
Normal 31. 33.
Target down. Great. You're about to win.
The blue team is about to win.
Gördünüz mü? Hadi lan. Kaç.
Blue team victory.
Vurdum. Ay kazandım arkadaşlar. Kaç kişi vurmuşum? Aa, 9 kişi. Dur bakayım. Dur. Dur arkadaşlar. G5. Yani yenilmiş miyiz? Yoksa kazandık mı? Ha, kazanmışız. Kaç leş vurmuşum? 9. Leş öbürün en baştaki arkadaşlar 12. Ben 9. Sonra TX Yasu diye birisi 13. İslam Brahim diye birisi 6 leş. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz ve videomuzu da bitiriyoruz tabii ki arkadaşlar. Videomuzu şurada bir bitirelim arkadaşlar. Şurada ödülleri alıp bir de videomuzu bitirelim arkadaşlar. Tabii ki de. Hemen sofraya gideceğim, yemeğimi yiyeceğim. Şimdi şuradan bir görev. Al şunu. Tamam. Seviye 10'a geldim. Bakalım bunlar açıldı mı? Şuradakiler. O alana. Bakayım. Evet açılmış. Aynen açılmış. Güzel bir videoydu arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar. Hepsini günlük görev. Tamam. Günlük görev, sezon mücadelesi, eğitim görevleri, basınlar. Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuzu burada bitirelim. Bye bye.